Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Umarım sağlıklı ve iyisinizdir. Evet, yine bir videoyla beraberiz. Tabii tütsümüzü yakmayı yine unuttum. Yakalım hemen, mis gibi şifalanalım diyelim. Evet. Mumlarımız da minnoş minnoş olmuş. Onları da hemen yenisiyle değiştirelim. Güzel bir mum şeyimizi de yakalım. Çok severim, çok bayılırım mumlara canlar. <laughs> Hemen şöyle bir yakalım. Fırsatım inanın olmuyor yani, inanın. Şöyle gitsin bakalım. Gel sen de minnoş diyelim. Sen de gel. Ay ay. Yani <laughs> biraz durdurayım, bunları yakıp geleyim. Evet canlar, geldim. <laughs> Bekletmeyeyim dedim size. Evet, yine bir açılımla tekrar beraberiz. Bu seferki tabii ki aklınızdaki, kalbinizdeki kişiye ne yapıyor? Bir onu soralım. Bakalım ne durumda ve size olan duyguları gerçek mi? Ne var mı yok mu? Onları bir soralım bakalım bize ne cevap verecek kendisi. Evet, elimde tuttuğum taş ametist taşı, güzeldir, rahatlatır ve çok severim ben de. Şöyle de gösterelim. Minnoş. Taşları kullanabilirsiniz canlar ya. Güzel oluyor stres atmaya da birebir. Diyelim özellikle de meditasyonlarınızda çok yararını görebilirsiniz. Evet, benden özel açılım isteyen arkadaşlar, özel danışmanlık isteyen arkadaşlar Instagram hesabımızdan bize ulaşabilirsiniz. Instagram hesabımız videomuzun altındadır. <laughs> Hadi bakalım o zaman diyoruz ki aklımdaki kişi, kalbimdeki kişi kimsen? Anlat bakalım, ne yapıyorsun şu an? Ne durumdasın diyelim. <laughs> Öyle bakıyorum diyor. Melankolik bir haldeyim. Sıkılgan bir haldeyim. Kayıp olmuş gibi, kendimi kaybolmuş gibi hissettiğim duygu ve durumlar içerisinde hissediyorum kendimi zaman zaman diyor. Ama zaman zaman da bakıyorsun diyor, gayet huzurluyum diyor. Evet, sanki bir şeye uzun süredir bağlı kaldığım bir şeyden vazgeçmek zorunda kaldım diyor. Artık ne yaşadınız bilemeyeceğim ama <laughs> öyle diyor. Ve uzaklara dalıp gittiğimde diyor, aklıma gelen tek his, tek düşünce o bağlılık çalıştırdığım kişi diyor. Sizsiniz tabii ki, sizi düşünüyor.
Zaman zaman. Şu an biraz dalgalı deniz gibiyim diyor. Bazen iyi, bazen kötü. Ama huzurlu muyum, mutlu muyum? İnan değilim diyor. İnan ki değilim diyor. Böyle arkadaşlar ortamında bile olsam diyor. Böyle dalıp gidiyorum diyor. Evet, çok mutlu gözükmeye çalışıyorum ama değilim. Çünkü kendimi mutsuz hissediyorum. Çünkü kendimi kaybolmuş gibi hissettiğim duygu ve düşünceler içerisindeyim diyor. Evet. Belki de ondan uzaklaştınız canlar. Şöyle bir şey de diyor olabilir. Yani benden uzaklaştın biliyorum. Ama bu benim hiç hoşuma gitmiyor ve kendimi çok yalnız hissediyorum ve üzüntülü hissediyorum. Lütfen benden uzaklaşıp gitme, sevgini benden alma diyen de karşı taraf olabilir. Yani bir şeylerin farkında ve bu onu çok üzüyor. Evet, bu dönem arkadaşlarıyla olabilir. Bu dönem sevdiğim insanlarla biraz kafa dağıtıyorum diyor. Belki profesyonel yardım alıyordur. Belki rahatsızlık geçirmiştir. Belki asistan vardır, yardımcısı vardır. Ya da beraber çalıştığı insanlar vardır. Belki de çok güvendiği ablası, abisi vardır. Onlarla biraz zaman geçirip aslında belki de o içimdeki yalnızlığı, o üzüntüyü bir şekilde atmaya çalışıyorum diyor. Belki kitaplara sarmış olabilir, kitap okuyordur. Belki spora daha yoğunluk vermiştir, spor yapıyordur canlar. Ama bir şeyleri kafa dağıtmak adına şu dönem insanlarla iletişimi artmış gibi görünüyor bana. Evet, aldatmış olabilir, aldatılmış olabilir, aldanmış ya da sizi kandırmış olabilir ve bunun da farkındayım diyor. Başta bu kadar etkileneceğimi düşünmemiştim diyor. Ama seni kandırdığım için de üzgünüm diyor. Evet, şu an ayrı değilseniz bile bir aldatma, bir aldatılma, bir yalan. Yani aldatma illa bir bireyle olmuyor canlar. Onu da söyleyeyim ben. Yalan söylemiş olabilir. Belki sizden gizlediği bir maddi durumu vardır. Ailevi durumu vardır. O da bir aldatmadır. Söylemiyor yani size. Onun da farkındayım diyor. Bazı olaylar gelişti diyor. Bazı olaylar cereyan etti diyor. Bana güvenmiyorsun, haklısın da diyor. İşte bu da beni çok yaralıyor diyor. Evet. Belki de aklınızdaki kişinin iş ortamında görüşmüş olduğu biri var canlar. Ve onunla belki biraz yakınlaşmış olabilir. Ve bu yakınlıktan dolayı da siz araya mesafe koymuş olabilirsiniz. Ya eğer evliyse bu insan biraz eşine yönelmiş olabilir ve ondan dolayı da siz soğumuş olabilirsiniz. Ama ne yapıyorsun dediğimde eşitlenmeye çalışıyorum, tamamlanmaya çalışıyorum. Evet, sizinle özlüyor mu? Bence sizin özlüyor. Ama sanki biraz da size net kararlı olduğunuzu da düşünüyor içten içe. Ne yaptım ben gibisinden. Belki de şöyle bir şey diyor. Evet, üzgünüm. Evet, İçten içe ne yapacağımı bilmiyorum. Dışarıya iyi görünüyorum. Ama bu konu nerede? Sopam nerede benim? Ha. Ama diyor bu durumla da diyor başa çıkmaya çalışıyorum. Evet, aslında sizinle bir iletişime geçmek istiyor. Seninle iletişime geçmek istiyorum diyor. Hatta bu dönem belki de başardığı sınavlar olabilir. Kazanmış olduğu projeler olabilir. Girişmek istediği işler vardır ve onda başarılı olmuştur. Ve onu onunla da paylaşmak istediğim bazı durumlar var diyor. Hani benimle mutlu olacağını bildiğim konular bunlar diyor. Arayıp aramamak arasında çok tedirgin kalıyorum diyor. Evet, maddi alanda da manevi anlamda da mutlu olduğu bazı durumlarım olmuş ama seninle paylaşamadığım için ya da bana nasıl bir tepki verebilirsin diye durup düşündüğüm, arada kaldığımda bir durum var gibisinden geliyor canlar. Devam edelim. Evet. Evet, seni çok düşünüyorum diyor ve bazı olayların aslında hem algılamaya başladım hem de farkındalığına başladım. Daha önce bunu beceremiyordum. Evet, farkındaydım ama galiba benden bir şeyleri çekmen mi lazımmış diye de düşünüyorum diyor. Yani senin bana olan sevgini, sana yapmış olduğum hataları belki de şimdi daha net anlamış oldum. Ya da ikimiz arasındaki o ilişkiyi, o bağı yeni farkına vardım zamanlar oldu diyor. Evet, sizi çok özlemiş. Gördüğünüz gibi beni özledin mi dediğimde sorularda soru sormayacağım. Spontan ne gelişiyorsa onları söyleyeceğim. Seni çok özledim. Onu da söylemek istiyorum diyor zaten. Zaman zaman hani demiştik ya, uzaklara dalıp gittiğimde sen görünüyorsun bana demiştik. Seni düşünüyorum demiştik. Evet, düşündüğü bu sahne canlar. Çünkü özlemiş sizi net bir şekilde. Sizin de acaba diyor beni özledi mi, özlemedi mi diye çok düşünüyorum diyor. Yine bir özlem kartı bence. Hala sen beni çok etkiliyorsun diyor. Hala belki de sizi görüyor canlar. Belki aynı yer iş yerinde çalışıyor olabilirsiniz. Belki aynı muhitte oturuyor olabilirsiniz. Ya da stalkluyor olabilir. Ama ne olursa olsun bu insan diyor ki ya seni her gördüğümde yani etkileniyorum. Seni çok güzel görüyorum. Ve çok duygulanıyor. Evet, çok duygulanıyorum seni gördüğüm zaman diyor. Adını koyamadığım, belki de yeni farkına fark ettiğim bu çekim beni benden alıyor ve seninle tekrardan buluşmak, tekrardan görüşmek, tekrardan konuşmak istediğim duygulara kapılıyorum diyor. Belki bu dönem bir arkadaşı var. Gerçekten ondan destek alıyor olabilir canlar, sizi bilen. Ama evet, sizi çok özlemiş ve yoğun bir şekilde size çekildiği enerjiler içerisinde kendisi yine veriyor. Evet, Biraz gözyaşı dökmüşsünüz canlar. Evet. Onu söyleyeyim. Ve şöyle bir şey diyor. Evet seni görüyorum, heyecanlanıyorum ama senin de sanki bir değiştiğini fark ediyorum diyor. Kendine daha mı güzel bakmaya başladın? Sen daha da bir güzelleştin sanki ya da sen daha da bir yakışıklı olmaya başladın. Artık beni kim izliyorsa öyle düşünüyor. Ve korkuyorum <laughs> biraz diyor. Yani acaba ne oldu buna? Çünkü çok merak ediyorum seni. Çok özledim. Hala çok etkileniyorum. Beni çok çekiyorsun. Evet bir ayrılık, bir soğukluk var aramızda. Onun kesinlikle bitmesini istiyorum. Evet yaşattığım durum belki çok güzel değil ya da söylediğim sözler çok güzel değil. Evet soğumamıza neden oldu. Evet ayrılmamıza neden oldu. Belki de görüşmüyoruz. Belki iletişim problemi yaşadınız canlar. Belki de araya üçüncü kişiler girmiş olabilir. Ama kim olursa ya da ne olursa olsun diyor ki hayır yani hala benim ciddi anlamda heyecanlandığım, duygular hissettiğim o kişi sensin dediği de bir durum var. Ve sizi çok güçlü buluyor gerçekten. Bu insan geçmişinizi bilen bir insan, onu da söyleyeyim. Sizin bazı güçlüklerden ne kadar zorluklardan, daha doğrusu sizin ne kadar zorluklardan güçlü bir şekilde çıktığınızı çok iyi biliyor. Ve diyor ki bu dikenler arasında öyle bir kendini korumuşsun ki, öyle bir güçlü kalmışsın ki evet zaman zaman yorulmuşsun ama hala tek başına ve çok diksin. İşte bu beni çok sana çeken bir güç diyor. Evet gücünüzden çok hoşlanıyor. Sizi çok güçlü buluyor. Pasif bulmuyor sizi ya da güçlü bir kadın hem maddi hem de manevi bir durum içerisinde görüyor. Devam edelim bakalım minnoş atlarımız ne diyecek bize. Sizi çok özlemiş. Evet sizi hala stokluyor, hala görüyor. Hala konuşmak istiyor. Devam edelim bakalım bir adım olacak mı, bir eylem olacak mı onlara bakalım. Seviyor mu sizi? Evet ben biraz farklı bir insan olabilirim diyor. Ama bana göre normal çünkü herkes gibi olmak zorunda olduğumu düşünmüyorum ve senin de öyle olduğunu düşünmüyorum diyor. Sen de herkes gibi olmaya çabalamayan bir insansın diyor. Ve olduğumuz kadarıyla bence harikayız diyor. Bence ikimiz de çok farklıyız diğer insanlara göre diyor. Bana göre ve ben sen de beni her haline kabul etmeni çok sevdim. Farklı olabilir dediği arkadaşlar belki gerçekten sağlık problemleri vardır, bağımlılıkları vardır, kıskançtır, evlidir, parasızdır, ne bileyim belki de çok kariyerlidir. Yani biraz farklıyım diğer kişilere göre ve sende de o farklılığı hissettiğim için diyor zaten.
Ben seninle oldum, sen benimle oldun. Yani biz birbirimiz için normaliz <laughs> diyor net bir şekilde kesinlikle. Ve burada diyor ki herkes gibi olmak zorunda değilsiniz. Olduğunuz kadarıyla siz zaten harikasınız. Yani bu insana siz bu hissi vermişsiniz. Çünkü siz çok güçlüsünüz canlar. O da sizin gücünüzden etkilenerek kendini bir şekilde ya geliştirmiş dediğim gibi ya bir farkındalığa varmış ve bunun da farkında ki bu çok güzel. Evet, bir anne olabilirsiniz. Karşı taraf bir baba olabilir. Siz baba olabilirsiniz. Karşı taraf bir anne olabilir. Ve şefkatli o sevgiyi ona vermişsiniz ve diyor ki evet ben aile sevgisini senle hissettim ve senle öğrendim. Eğer aklınızdaki kişi evliyse şu anki hanemde ben bu sevgiyi senin yanında olduğum sevgiyle alakası yok diyor. Yani ben aile sevgisini de aşkı da gerçek sevgiyi de şefkati de arzuyu da tutkuyu da net bir şekilde sende yaşadım. Annemi de yaşadım, babamı da yaşadım diyor seninle. Senin de bende yaşadığını biliyorum diyor. Çünkü o şefkati, o merhameti hissettiğini biliyorum. Çünkü sana verdim diyor. Onun da farkında. Evet. Evet, bazılarınız için belki de aile kültürleri olmamıştır canlar. Ayrılıklar olmuştur aile kültürlerinde. Genelde aile teması çıktı. Diyor ki yani ailesiyle ilgili bazı problemler yaşadığını söylüyor bize. Belki de engel ailesidir. Evliyse eşi, çocukları, değilse anne, babası, kardeşi ya da sosyal ortamı. Ama bize aile kültürü de dedim. Belki de geçmişten gelen bir karma borcu, atalarından gelen sizin de onun da belki de bazı karma borçlarınız var ve ondan dolayı da bir türlü birleşemediğiniz. Çünkü aslında birbirimizden ne kadar farklı olsak da biz o farklılıklarımızı hiçbir şekilde problem olarak görmedik ve beraberdik diyen, ben tüm sevgiyi seninle öğrendim. Arzuyu, tutkuyu sen de benimle öğrendin. Biraz daha bilgiç karşı taraf. Beraber yaşadık bu sevgiyi de, şefkati de, tutkuyu da diyor. Onun da farkındayım diyor. Ama diyor işte bu aileler kültür farkı belki var. Belki yaş farkı var. Belki de dediğim gibi ataerkil doğu kültürüne münasip bir ailedir ve bazı problemleri vardır. Ama diyor ki net bir şekilde diyor ki yani ama ben inanıyorum diyor. Kendinizi başarılı hayal ederseniz başarılı olursunuz. Kendinize inanın. Ve ben diyor tekrardan sana geleceğim. Ben buna inanıyorum. Bu ilişkiyi tekrardan başlatabilme potansiyele sahibim. Çünkü bir ego olmuş zaten. Bir kendine güven gelmiş. Şöyle diyeyim, evet karşı taraf egolu olabilir. Siz de egolu olabilirsiniz. Bakın ego çatışmasından dolayı da bazı ayrılıklar ve fikir çatışması yaşayabilirsiniz. Ama bunun biraz daha yontulmuş olarak gelecek size. Çünkü dedim ya bazı durumları kabul etmiş kendi Net bir şekilde kendi farklılıklarını da sizin farklılıklarınızda ilişkinizdeki bu sevgiyi, şefkati, özlemi de katarak, çünkü daha önce bence hissetmediği bir ilişki içerisinde size karşı hissetmiş. Çünkü bu insan ve siz birbirinize iyi günde, kötü günde sevincinizi, mutluluğunuzu hep bir paylaşmışsınız. Belki de ortak bir şeylere baş koyup onu da başarmışsınız zamanınızda. Şimdi diyor ki yani bunu tekrardan yapabilecek güce sahibiz diyor. Peki beni seviyor musun diyelim bakalım. Bana sevgin ne durumda? Evet. Evet, siz de o da endişeleniyor ama sizi çok düşündüğünü söylüyor canlar. Devam edelim. Umutsuz biraz. Bakın çok önemli. Sizin hayatınıza yeni birini aldığınızı da düşünüyor olabilir. Veya bu insan evliyse, aklınızdaki kişi evli ise hanesindeki bayan sizi biliyor ve sizinle ilgili bir şeyler ortaya çıkmış ve biraz da ondan dolayı üzüntüler ve uzaklaşmalar olmuş olabilir. Çünkü ciddi anlamda endişelenen, bazı gerçeklerin ortaya çıktığı ve şüphe uyandıracak bazı durumların olduğunu söylüyor bize. Onun eğer evliyse veya sizde vardır canlar, ya birisi girmiştir hayatınıza ya da evliyseniz kafasını kurcalayan, acaba eşine geri mi döndü, acaba hayatında yeni biri mi var diye merak çalıştırdığı, şüphe çalıştırdığı ama ne olursa olsun aklından ciddi anlamda çıkaramadığı bir kişi sizi. Peki seviyor musun? Onu sorduk. Beni seviyor musun peki diyelim. Belki de siz şüpheleniyorsunuz. Evet, eşine geri döndü ya da hayatında başka biri var diye şüphelendiğiniz bazı konular olduğunu söylüyor. Evet, onlar da var. Yani bir şüphe çalıştırıyor ve bazı gerçekler ortaya çıkmış gibi geldi bana canlar. Evet. Ne kadar ketum bir adam ya da kadın ya. Ne kadar. Evet, hala söylemedim. Evet. Size özlemi var. Sizi çok düşünüyor ama beni seviyor musun dediğimde net bir şey söylemiyor canlar. Çünkü şu an bence farklı bir dönem içerisinde hanesi, eğer dediğim gibi evliyse bir durum, yani sizinle ilgili bir durum çıkmış ki eşi bazı şeyleri ya bulmuş ya fark etmiş ve onu üstüne çıkma çabasında. Ama ben sizi sevdiğini düşünüyorum çünkü başlarda da bir pişmanlık, bir farkındalık, bir özlem söz konusu olmuştu canlar. Bakalım Anladık, tamam. Diyor ki şu an diyor benim durumlarım karışık. Güven teşkil etmiyorum. O yüzden seni sevip sevmediğimi söyleyemem. Aa, ne ya? Karışmış. Bence de bu bir çakallık <laughs> karıştırıyor canlar, söyleyeyim. Eğer evliyse var ya, dikkat edin. Ortaya bazı şeyler çıkmış olabilir. Evet, ne yaptığını görmek için seni çevrim içi ortamlarda araştırıyorum ve seni çok merak ediyorum dedik. Yaptığım şeylerle kendimi meşgul ediyorum ama ne zaman dursam seni düşünüyorken buluyorum kendimi. Bakın burada da demiştim, hatırlıyor musunuz? Bazı olaylara arkadaş ortamına giriyordur, evde giriyordur, çalışma ortamına giriyordur. Ama bir şekilde boş kaldığında dalıp gittiğinde sizi hayal ediyor demiştim. Ve bakın burada da diyor ki yaptığım şeylerle kendimi meşgul ediyorum ama ne zaman dursam seni düşünüyorken buluyorum kendimi. Demek ki gerçekten düşünüyor. Sana söyleyecek doğru kelimeleri bulmaya çalışıyorum. Keşke özlemek yerine <laughs> seni öpseydim diyor. Dıdı dı dıdı. <laughs> Hadi canım inşallah ya. Senden her mesaj aldığımda mutlu oluyorum ve gülümsüyorum diyor. Wow. Yani bu insan sizi seviyor. Muhtemelen çok ketum ve bunu size de çok az söylemiş olabilir. Ama emin olun söylüyorlar. Söyleyecekler de. Çünkü duyguları çok yoğun hissediyorum. Pişmanlığını çok yoğun hissediyorum bu insanın. Size geleceğini de inanıyorum. Peki bir eylemin olacak mı diyelim, değil mi? Onu da after tarotlarımıza soralım canlar. Peki bana geri dönmek için bir eylemin olacak mı? Oy. Bakalım bana bir eylemin olacak mı geri gelmek için ya da barışmak için? Oo. Net bir şekilde. Canlar yalnız var ya, bu insan evliyse dedik ya bir olay ortaya çıkmış, evliliği bitiyor söyleyeyim ben size. Justice, adalet kartı, bir mahkeme, bir hukuk, adaletin yerini bulduğu bir durum söz konusu ve bakar mısınız? Yani kargaşa kurgaşa dolu ve durumu bu olacak. Yani güvendiği insanlar onu sırtından vuracak. O kadar bence şöyle net söyleyeyim. Eğer bu insan evliyse bir boşanma, bir terk ediş, bir uzaklaşma, bir mahkeme, belki de bir adaletle ilgili durum söz konusu ortaya çıkacak ve bir boşanma söz konusu söyleyebilirim. Hayır efendim imkanı yok falan demeyin. Hayatta hiçbir şey imkansız değildir. Yaradan ol der ve olur. O kadar. Mucizeler her zaman vardır. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Dediğim gibi yaradan ol der ve olur. Onun katında hiçbir zaman mucize yoktur canlar.
Ummadığınız anda da eğer evliyse bir boşanma oluyor. Biraz tartışmalar gündeme gelecek ve çok mutsuz bir dönem geçecek. Peki bundan sonra ne olacak? Bu boşanma mevzuları eğer varsa akabinde ne olacak? Eğer bir evli değilse, boşanma mevzusu yoksa canlar, bitmiş olan ilişkinizi yansıtıyor olabilir bu. Bitimin ardından adaletin yerini bulduğunu söyleyebilirim ve bu durumdan gerçekten çok hoşnutsuz bir kişi var. Devam edelim. Eylemin olacak mı peki bu olaylardan sonra diyelim. Evet. <laughs> Ben de bir karar verdim. Bir eylemim tabii ki olacak. Çünkü net, evet, beni yarı yolda bırakmayan, beni sadece ben olduğum için farklılıklarıma rağmen beni kabul eden kraliçeme, beni yarı yolda bırakmayan, beni, bakın burada gömülen bir suya kişi var. Geride bırakmayan, bana güvenen o kraliçeme ya da kralıma tekrardan dönmek için ve mutlu günler için bu savaşın, bu mücadeleyi vereceğim diyor ve net bir kararla birlikte yani birçok kişiyi riske girecek ya. Bence riske girecek canlar bu insan. Evet. Ve size karşı net bir eylemi olacak bu insanın. Kesinlikle. Evet, size karşı bir eylemi olacak mı? Olacak ama bence hayatında önce bitirmesi gereken bir durum var ve onu bitiriyor. Akabinde biraz tartışmalar ve gerçekleri anlama ve sizinle birlikte zaten koşa koşa size gelecek. Çünkü sizin onu bırakmadığınızı, tüm farklılıklarına rağmen onu kabul ettiğinizi ve sizi çok özlediğini ve sevdiğini de söyleyebilirim. Bakalım size ne söylemek istermiş? Şu an size bir mesaj çekse bakalım ne olurdu? Ya da sizi arasaydı ne demek istermiş? Öteki yarın falan yok benim can. Sen benim tamamımsın demek istermiş. Ay, bir daha. Öteki yarın falan yok benim can. Sen benim tamamımsın. Ay çok güzel. Bir tane daha çekelim mi? Hadi bir tane daha çek bize mesaj diyelim. <laughs> Hadi bakalım. O senin neyin olur dediler. Uzaktan dedim. Uzaktan yandığım olur kendisi demek istermiş. Özlem had safhada zaten söylemiştik. Canlar. Evet. Güzel ya. Çok güzel çıktı. Hadi bir de meleklerden alalım değil mi? Gel minnoşlar. Beni izleyen cana aklındaki kişiyle ilgili ilişkisinden bir mesaj istiyoruz. Bakalım. Hadi bakalım.
Gabriel Beşlisi. Çözebileceğiniz bir sorun. Başkalarının dramlarından uzak durun. Bakın çok önemli. Çözebileceğiniz bir durum var ortada diyor. Hiç kötü düşünmeyin ama başkalarının dramlarından da uzak durun. Çünkü başkaları dediği aklınızdaki kişi ayrılıyor. Aklınızdaki kişi bulunduğu ortamı yıkıp gelip sizinle bir şey için başlayacak, riske girecek. Diyor ki ama bu durumda sen o tarafa hiç karışma. Kendinize ve etrafındakilere karşı sabırlı olun diyor. Ay çok güzel bir mesaj geldi. Aldık, kabul ettik. Bakın harika. Harika. Vallahi çok güzel oldu canlar ya. Aldık, kabul ettik değil mi? Bakayım başka bundan bir şey yaptık değil mi? Hepsini yaptık ya. Şu anda da zaten bir şey çekmek istemiyorum. Güzel bir açılım oldu. Evet, inandım. İnandım bu açılıma. Güzeldi. Ve bence aklınızdaki kişi riske girip size bir adım, bir eylem atacak. Net bir şekilde bazı olayların farkında. Acı koymuşsunuz diyeyim ben karşı tarafa. Üzülmüşsünüz. Evet, onun da farkında. Ama en önemli farkındalığında tamamlanma olduğunun, sizinle birlikte tamamlandığının. Çünkü tamamlanmak adına belki de gittiği yerin aslında onun arkasına bile bakmadan gideceği, belki de boğulmasına bile izin vereceği kişilerin olduğunun farkına varmış. Belki ailesiydi, belki gelenek göreneklerdi, belki partneriydi, belki anne babasıydı. Gaza getirdiler, fişeklediler, bir şekilde sizden uzaklaşmasını ya da ayrılmasını sağladılar canlar. O da olabilir. Eğer evli değilse, her iki tarafsa bekarsa ve bir sorun varsa bu sorun da aldatma ve kandırma olmuş canlar. Net şekilde söyleyebilirim. Ama onun da farkına varmış. Dediğim gibi eğer kim için sizi terk ettiyse ya da ne için sizi terk ettiyse aklınızdaki kişi ortak olarak geri dönecek ve büyük bir risk alarak yapacak bunu. Çünkü yine söylüyorum, tamamlandığı, o ruhunu tamamlayan, o yanında huzur bulduğu, özlediği, <laughs> burada da diyordu ya, keşke özlemek yerine seni öpseydim dediği, öpmek istediği kişinin yanına gelecek canlar. İnşallah dedik. Evet, bütünün hayrına olması dileğiyle evrene ve ilahimize yolladık diyelim. Her şey gönlünüzce olsun. Umarım Yaradan kalbinizdeki sizin için iyi ve güzel olacaksa ömrünüze nasip etsin canlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.